Merhaba arkadaşlar, ben Cemil. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Demons Breeze adlı e, haritadayız. Yani bu map'te benim bayağı çok sevdiğim bir map. E, videonun başında söyleyeyim arkadaşlar, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. E, bu izlediğiniz, kanalımda izlediğiniz ilk videom ise kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi neyse hemen ortaya bir gidelim. E, geliş, geliştikten sonra şunu açmamıştım. Abi aldık, çok iyi. Ee, geliştikten sonra hemen şey konumdan bahsedeceğim bugünkü. Yani pek fazla konu da sayılmaz ama video sıkıcı olmasın diye yani konuşacağız sizlerle birlikte, sohbet edeceğiz. Hemen şunu da alayım. <clears throat> Burası da Tiyurt arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şunları da giyeyim hemen. Şunu da giydik mi full set olduk açıkçası. Bu da bizim için bayağı güzel. Ee, şimdi Ee, bahsedebilirim konudan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bayağıdır ben video atmıyordum kanalıma ve aktiflik yani ölmüş, yani ölmüş gerçekten. Bunun sebebi e, sınavlarım olması ve ben lise bire gidiyorum arkadaşlar. Lise birde e, ablanız abiniz falan varsa biliyorsunuzdur yani bayağı bir zor. Yani sınıfta kalma da var. O yüzden e, ben de e, şey ben de e, video atamadım. Yani hocalar da bayağı bir sıkıştırdı bizi. Yani toplantı falan oldu bayağı. Abi. Ölüyordum. Lan sen ne yapıyorsun? Gerizekalı. Abi bu adam bizi kesecek gibi. <laughs> Bu adamı ölürsem abi ne komik olur. Yemin ediyorum bu adamı ölürsem çok gülerim. Bu adamı da ölecek değildik yani. Ölseydik ben Survival Games'i bırakırdım harbiden. Yani ciddi söylüyorum yani ben bu Survival Games'i bırakırdım. Abi envanterimizi şey yapacağız diye oku bırakmışım. Neyse. Evet. Şunu da keselim. Hadi. Evet. Kestik. Hmm, bu arada beş kişi kalmış. Bu da bizim için bayağı iyi. Hadi abi hadi. Heh. Şunları da atalım hemen. Yani ihtiyacımız yok açıkçası. Şunu şuraya al. Tamam. Hiç envanter düzeni yapmak istemiyorum. Yani zaten pek fazla itemimiz yok. Ee, işte arkadaşlar artık yani iki günde bir veya yani gündelik ya da üç günde bir falan yani video atmaya çalışacağım arkadaşlar sizler için. Yani normalde bilgisayara pek fazla geçemiyordum ama YouTube bana gerçekten YouTube beni eğlendiriyor arkadaşlar. Nasıl desem, YouTube artık benim yani işim gibi görüyorum ben YouTube'u. Yani yani şimdi bunu yanlış anlamayın. Yani YouTube'dan hiçbir şekilde şu anda para kazanmıyorum yani sponsorum hiçbir şeyim yok şu an. Ama ileride sizin desteğinizle birlikte Sponsorumuz falan da olacaktır inşallah. Yani arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı, like ve yorum atmayı unutmazsanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, şu anda bu da beşinci denemem mi ne oldu? Ee, çünkü bazen internetim gitti. Bazen yani e, nasıl desem lagger olduğum için e, şey bir internetimizi bayağı çok kişi kullanıyor yani karşı komşumuzla birlikte kullandığımız için e, lagger olduğum için ghost kill falan yaptılar bana. Yani şu anda ben e, şeyimi fixledim, lagımı. Yani internetim şu anda güzel. Normalde aslında çok iyi bir internete sahibim ama e, bayağı bir kişi kullandığı için yani haliyle yavaşlıyor. Hemen ortaya gidip bir Iron Sword yaptıktan sonra e, oyunumuza geri dönelim hemen. Şöyle yapalım. Bu arada şu adamı da hemen keselim. Hadi Katniss. Abi gördünüz, daha demin de birazcık lag'a girdim şimdi. Bu arada adam o istediğini yapamayacaksın dostum. Gel buraya. Oklarımı boşa harcattın bana. Seni keseceğim. Yani daha demin de adam rekt attı. Ee, yani makro falan demek istemiyorum. Bayağı güzel rekt attı yani. Bu adam da bize taktik yapmaya çalışıyor herhalde. Bizi lava atmaya mı çalışmaya çalışıyor yani. Konuşamıyorum bu arada. Çok sevdiğim bir YouTuber arkadaşımla bir kaza geçirdiği için bayağı adamın moralim bozuk arkadaşlar. Yani arkadaşım, aynen arkadaşım diyeyim ben şimdilik. Ee, şu anda yoğun bakımdaymış. Yani e, konuşacak durumum falan yok. Yani mouse'a falan hiç tıklayamıyorum. Ee, yani bayağı bir üzüldüm bunu duyunca. İnşallah e, biz de ona dua edersek yani iyileşeceğini düşünüyorum inşallah. Yani şu anda bizim ona yapabileceğimiz tek şey dua etmek. Siz de e, ona dua etmeyi unutmayın. Yani nasıl desem, dualarınızı eksik etmeyin diyeyim. Ne diyeyim başka. Bu adam da bizi bayağı bir zorladı. Hemen seni kesmek istiyorum. Bu arada mo-, şey, mouse sesi falan bayağı geliyor olabilir. Hadi öl artık. Evet, öldürdük bunu da. Hemen şuradan bir Diamond Sword yapalım ve one v one kaldık Deathmatch'e de. Şunu da aldık mı? Tamam. Şunu da bir bakalım da şu chest'e. Şunları atalım hemen. Zaten şu an pek fazla hiçbir şeye ihtiyacımız yok. O yüzden her şeyi atıyorum. Yani şu stick falan hepsini atacağım arkadaşlar. Envanterimi boşaltmak istiyorum. Açıkçası bize şu yemek yeter. Yani yedi tane patates yeter bize. Ee, siz de like ve yorum atmayı unutmazsınız arkadaşlar inşallah.
Ee, burada sizin için yani bayağı bir uğraş veriyorum ben de. Artık zaten yani video bayağı sıklıkla gelecek yani. İnşallah da şey like, videoyu beğenirsiniz, like, yorum atarsınız diye düşünüyorum. İnşallah da aktifliği en yakın zamanda düzeltiriz. Adam da pek fazla gelişmemiş olur inşallah. Yani deathmatch'e kaldığımı atıyorum arkadaşlar. Ben ölsem de atarım yani belki. Ee, bazen videoyu böyle ölsem de atacağım. Deathmatch'e kalırsam yani. Ee, şu adamı da hemen kesmek istiyorum yani. Direkt dalacağım. Abi bayağı güzel okladık. Katniss mı geliyor? Katniss geldi. Ee, şöyle G G yazalım. Ya da good fight yazalım adama. Bir, neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like ve, like ve yorum atmayı unutmayın. Yani şu an izlediğiniz videom benim kanalımdaki ilk videomsa e, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve bay bay.